Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş modlarının yeni bölümüyle tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir önceki videolarımızda hatırlayanlar, izleyenler bilir arkadaşlar. Siren kafamız polis olmuştu. Tekrardan polis siren kafayla sizlerle birlikteyim. Görmeyenler için şöyle yakından bir göstereyim. Dur bakayım şöyle gel bakayım siren kafacığım, neredesin? Hop. Şuna bakın arkadaşlar, üniformasıyla, kollarının uzunluğuyla gayet güzel bir e, polis siren kafa olduk. Şimdi bugünkü görevimiz ne diye sorarsanız, bir önceki videomuzda Dün, dün yayınladığım videoda arkadaşlar e, biliyorsunuz hırsız karga ne yapmıştı? Jason kardeşleri kaçırmıştı. Biz de bunun ihbarını aldık ve e, gideceğiz, Jason kardeşleri kurtaracağız bakalım. Başarabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Hangi arabaya alsam acaba? Şimdi Jason kardeşler kaç kişiydi? dört kişiydi. E, buna binsek bindireme e, sığmazlar. Olmaz olmaz. O zaman şu e, F B I arabasını alalım. F B I arabasını bir dakika, tabancamızı da hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle. Heh, tabancamız da hazır. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Olay yerine intikal ediyoruz. Olay yerine intikal ediyoruz. Şöyle sirenlerimizi açalım. Aç aç aç. Dikkatli ol dostum. Şöyle bir geri çıkıyorum. Eğer daha çok devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oğlum bu araba nasıl, ne kadar kötü. Oo, gayet güzel sürüyorum. Bu arada gideceğimiz yer arkadaşlar gene burası biliyorsunuz. Ee, hırsız karganın mekanı hep orası ya. Manyak mıdır nedir? Şimdi şuradan ilerleyelim. Ee, oo. Acil durum, acil durum. Yol açın, yol açın. Geliyorum. Bakalım neler olacak. Oğlum bir dakika, çık şu önümden. Önüme kırma işte. Önüme kırma. Manyak ya bunlar. Gerçekten manyak. Bir milimiz var. Yolumuz e, çok çok uzak bir yol değil. E, hızlı bir şekilde gidiyoruz. Hiç kimse de bana yol vermiyor bak. Şöyle acil sirenlerimizi de iyice yakalım. Bir yol açın ya. Oğlum yol açsanıza. Oğlum. Vallahi kimse bana yol açmıyor. Bak kamyon. Sen bittin kamyon. Sen bittin. Sen bittin oğlum. Al bakayım. Özel F B I bombası. Özel F B I bombası. Al bunları da. Bana yol açmıyorsunuz he. Hem bak siren kafa iyi niyetliyim, kötü niyetli siren kafa yaptırmayın beni ha. Tamam dur. Şuradan da dönelim. Silahımızı tekrar geri alalım. Tamam, tabancamızı aldık. Çık bakayım dostum. Geliyorum geliyorum. Keşke arkamızda bir tane daha polis e, memuru gelseydi çok çok daha iyi olurdu. Şimdi oraya bir e, şey olarak gidiyoruz arkadaşlar. Ajan olarak gidiyorum. Dedektifim. Dedektif siren kafa oldum artık. Bu arabayla beraber. Geldik. Şimdi sirenimizi kapatalım ki e, polis geldi diye hemen olay yerinden kaçmasınlar. E, kaçabilirler çünkü. Şimdi Jason kardeşleri acaba nereye soktular? Şimdi arabamız. Aa, buradaki kapı açık. Buradaki kapı normalde açık mıydı ki? Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. Şimdi onu halledeceğiz. Şimdi arabamızı arabamızı şöyle sokalım içeriye. Normal bir e, vatandaş gibi. Şurada dur bakayım. Şurada dur. İn bakalım. Evet, polis siren kafa iş başında. Tabancamız hazır. Evet. Tam bir operasyon. Jason! Retro Jason neredesiniz? Çıkın bakayım dışarıya.
Evet, buralarda kimse yok. Tek başıma şu anda olay yeri olarak geldim. Her yere bakıyorum. Aa, bir saniye, kimse yok lan. Şu motosiklet acaba onların e, motosikleti olabilir mi? Merak ettim. Hemen bir ipucu aramalıyım. Bir daha hemen bir ipucu. Bakayım. Evet, şöyle yakından bakalım. Hmm, lastiklerini patlatalım. Lastiklerini patlatalım. Şöyle bir daha. Susturuculu tabancamız yok mu ya? Susturuculu tabanca yok mu? Bıçak. Bıçak. Aa, job var lan, dur. Job tam bir polis olduğum belli olsun. Polis e, jobum, jobumuzu aldık. Şimdi e, genellikle e, evin üst katlarına falan götürüyordu. E, bir saniye, arabamızı buraya getirip evin üst katına tekrardan çıkacağım arkadaşlar. E, çünkü Hello Neighbor'un kızını kaçırdığımızda, kaçırdığında daha doğrusu evin üst katındaki balkona saklamıştı. Belki de e, bu sefer de evin başka bir taraflarına koymuş olabilir. Bir saniye, hemen onu e, e, şey yapmam lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm. Arkadaşlar, şu karga değil mi? Bir dakika. Özel sniper silah, özel sniper silah, özel sniper. Aha, işte hırsız kargayı bulduk. Hırsız kargayı bulduk. Şimdi o hırsız karganın yanına çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım. Arabayı alıp o eve nasıl çıkabilirim? O eve nasıl çıkabiliriz? Tamam, o eve buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Şöyle şuraya in. Buradan da oraya nasıl çıkacağız acaba? Çok merak ediyorum. Şunun üstüne çık. Buradan oraya çıkmayacak ki bu. Çıkar mı? Bakayım. Hah, çıktı lan. Helal lan sana. Helal sana. Hop. Geliyorum lan. Ama buradan oraya zıpla, zıplayabilecek miyim bilmiyorum. Şimdi hazır buraya çıkmışken şöyle bakalım. Aha! Jason kardeşler orada. Dördü de orada arkadaşlar. Ee, bakayım. Ee, Jason X, Savini Jason, Retro Jason ve normal Jason. Şimdi benim buradan oraya nasıl çık çıkmanın bir yolunu bulmam lazım. Aa, buradan balkona atlarsam. Dur bakayım. Haydi bakalım. Hop. Tut lan tut. Allah belanı vermeye. Bu evin üstüne nasıl çıkabiliriz arkadaşlar? Bu evin üstüne nasıl çıkabiliriz? Burası çok mühim bir soru. Evet. Buraya çıkmanın bir yolu bulmamız lazım. O zaman özel zıplayış gücü mü diyelim? Yo, bir dakika. Bunu silahla vurursam aşağı düşebilir. Ya da direkt ben bunu silahla kafasına patlatayım ya. Şuradan yukarıya çıkayım. Zaten önemli olan Jason kardeşleri kurtarmak değil mi? Tamam. Jason kardeşlerin yanına bir çıkayım. Ah. Kaza yaptık. Kaza yaptık. İn bakayım. Tamam. Yukarıya çık çık çık. Geldim kardeşler. Merak etmeyin, kurtaracağım sizi. Kurtaracağım. Buradan yukarıya nasıl çıkacağız lan? Orası... Allah, gene yapıştım. Ee, buradan yukarıya nasıl çıkacağız? Aşağı düşme işte. Aşağı düşme. Ha, şunun üstüne çıkar mı? Şunun üstüne. <laughs> Buralardan yukarıya nasıl çıkacağım? Buralardan yukarıya nasıl çıkacağım bilmiyorum. Abi şimdi özel e, zıplama gücümü bir şekilde kullanmam lazım. Hop. Bir dakika. Zıpla bakayım.
Bir daha buradan niye zıplamadı hala? Dur, buralara çıktık. Heh. Tamam. Allah düşme sakın, sakın düşme, sakın düşme. Selamünaleyküm Jason kardeşlerim, geldim. Aa, hırsız karga da bizi görmüş. Seni bomba bomba yağmuru yapacağım şimdi. Al bakayım. Oha! Geldim hırsız karga. Geldim geldim, merak etme. İşin bitti oğlum senin. İşin bitti, seni hapishaneye götüreceğim. Bağırıyor oradan bak, bağırıyor. Bağırıyor. C dördü de yapıştırayım bir tane. C dördü al bakayım. Al bunu da. Tamam, işi bitti, işi bitti. Şimdi Jason kardeşleri alacağım arkadaşlar arabam. Aa, ölmemiş. Ölmemiş. Oha, C dört attım. Bomba attım, hala yanıyor yanıyor mu ölmüyor. Bak ağlıyor ağlıyor. Aa, geldim. Geldim. Ana ölmüyor, kesinlikle ölmüyor. Bir dakika. Oğlum ben burayı nasıl tutturacağım? Merak etme. Ah. <laughs> Düştüm. Düştüm, bir dakika geliyorum. Geliyorum. Ölmedi ha, değil mi? Kesinlikle ölmedi. Hop. Geldim. Selamünaleyküm. Lan ağzın. Lan seni copla ben şimdi dövmez miyim? Aa, itfaiye geldi, itfaiye geldi. Kafanı kırdım. O ne lan? Ha, itfaiye. Tamam. Kafasını kırdımının. Seni ee, polis memuru olarak haklarını sayıyorum. Sessiz kalma hakkına sahipsin. Her şey mahkemede delil olarak kullanılabilir. Ağzını burnunu kırayım bir dövdüğümü de sakın söyleme ha mahkemede. Vallahi bak. Vallahi bak kötü olur sonra. Geçtin kötü olur ha. Geçtin kötü olur ha. Tamam. İşi bitti arkadaşlar. Bunu e, götürmeyeceğim. Sadece Jason kardeşleri kurtaracağım ki Jason kardeşler zaten onun işini... Paraşüt aç, paraşüt aç. Tamam. Oğlum çok iyi ajanım ya. Gerçekten çok iyi ajanım. Şimdi çocuklar. Allah. Çocuklar. Kalkın lan kalkın. Kalkın oğlum. Kalk lan kalk lan kalkın lan kalkın. Kalkın hadi bakayım. Kalk kalk. Kalk lan kalk. Bak kalkmıyorlar. Tamam. Aşağıda F B I arabasında e, gelin bakayım, sizi orada bekliyorum, tamam mı? Hadi gidiyoruz. Lan nereye gitti bunlar ya? Ha, hepsi kalkmış ayağa. Haydi çocuklar gelin bakalım. Araba aşağıda bekliyor. Araba aşağıda bekliyor. Gel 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 gel. Takip et. Takip et. Bunlar şimdi oradan inemeyecek değil mi? Heh gelin. Gel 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 gel. Oğlum koskoca Jason'sınız ya. Koskoca Jason'sınız, gel. Bin arabaya. Herkes arabaya binsin. Bin bakayım. Gel atla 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 atla. Aferin sana Jason. Haydi bakayım sırayla sırayla bak sırayla. Sırayla atlasanıza. Aa, ne yaptı lan o? <laughs> O Jason X ne yaptı? Tamam. Savini de geliyor. Çok güzel. Sirenlerimizi yakalım. Sirenlerimizi yakalım. Haydi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. İşte bu arkadaşlar. Jason kardeşleri bir polis memuru olarak kurtarmayı başardık. O hırsız kargayı da götürmüyorum. Onu, onu yakalayıp dövsünler. Yakalayıp dövsünler. İstemiyoruz onu ya. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan videoları tıklamayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizler o videoyu tutarken ben de zaten Jason kardeşleri götürüyorum gördüğünüz gibi. Şurası bir e, bizim e, şeydi, polis merkeziydi. O hemen oraya doğru gidelim.
Hemen polis merkezine gidiyoruz. Allah, Savini Jason düşmesin. Savini Jason düşmesin. Güzel. Aradan geç. Gayet iyi. Allah, dikkat et, tamam. Tamam. Sakin olmalıyım. Sakin olmalıyım. Arkadaşlar bak. Allah, Savini Jason düşüyor. Savini Jason düşüyor. Bin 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 bin. Çabuk bin, çabuk bin. Acil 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 acil. Sizi götürmem lazım. Sizi götürmem lazım. Ekrana çıkartabilirsiniz değil mi? Onlar çok hızlı videolar. Tamam. Evet. Oğlum ne, yol bayağı uzunmuş ya gerçekten. Birazcık fazla yol gittim sanki. Git git bitmiyor maşallah maşallah. Tamam güzel, gayet iyi. Vallahi arkadaşlar ee, artık kendisine büyük ihtimalle yeni e, mekan bulur. Çünkü artık o mekan deşifre oldu. O mekanda iş yapmaz bir daha hırsız kargamız. Tamam, görüşürüz, bay bay.